Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün UCB-1 fidelerimizin ve 1 yaşında SİİRT aşılarımızın ikinci sulamasını yapacağız. Ama bugün ekstra bir şey yapacağız arkadaşlar. Sadece suyla kalmayacağız. Şöyle humik fulvik asit de vereceğiz bu kez ağaçlarımıza. Onu da şimdi zaten gidince göreceksiniz. Bugün de yardımcılarımız bayağı bir arttı. <laughs> Miraç. Ne diyorsun? <laughs> Bu benim son oğlan arkadaşlar. Tekne kazıntısı. Miraç ismi. Mehmet Ali'yi zaten çoğunuz tanıyorsunuz. Yavuz da zaten artık bizimle yardımcımız maşallah. 1'de 3 oldu bugün. <laughs> Gidek mi oğlum lan? Gidek mi? Ha? Gidelim mi? Gidelim mi? Gidek mi?
Kameraya bak nereye.
<laughs> Evet, suyumuzu dolduruyoruz arkadaşlar. Şimdi oraya gidince bunun uygulamasını da sizlere göstereceğim. Daha önce de verdim. Memnun kaldığım bir artık toprak düzenleyicisi, kök düzenleyicisi diyelim bunun için. Dediğim gibi daha önce de verdim. Bu kez de vereceğiz. Şimdi oraya gidince tekrar kayda gireceğiz arkadaşlar. Önce SİİRT aşılarımıza gideceğiz. Hem sürgün durumuna bakacağız. Geçen sulamamızın üzerine nasıl bir sürgün vermiş ona bakacağız. Hem de bu yıl aşısını yaptığımız UCB-1 anaçlarımızın aşı gelişimine bakacağız. Yine orada değerlendirmeler yapacağız. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başlıyoruz arkadaşlar. İyi seyirler. Ne yapıyor Mehmet Ali?
Hiç.
<laughs> Tamam Yavuz. Tamam. Aç da bir tane ver bakalım oğlum ondan. Bir tane ver. İyi de olur. Getir hele yanıma. Yere indir oğlum sen. Bir kaşık. Evet. Her ağaca 10 miligram gelecek şekilde arkadaşlar humik fulvik asit veriyoruz. O şu içindeki şeyi versen oğlum.
Kırmızı şeyi. Heh. Bu ölçeği arkadaşlar bunun için 10 miligram alıyor. Humik fulvik asit için. Yani suda eritmenize gerek yok zaten, döker dökmez anında hemen çay gibi demleniyor toprak. Çabuk eriyor yani, toprakta çabuk eriyen bir materyal mi diyeyim artık ne diyeyim. Bakın şunlar arkadaşlar, anaçta çıkan şu sürgünler. Bunların hiçbirini koymayın. Bunlar aşınızın gelişimini yavaşlatır.
Bir tane var zaten.
Şu da aşımız zaten. Taşırma oğlum, dikkat et. Hemen şuna da bakalım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi anında hemen çözülüyor. Toprağa su ile beraber karışıyor. Şöyle hemen aşılarımızın yeniden ilk defa izleyen arkadaşlar için şunu da belirteyim. Bunlar bir yaşında Siirt aşılarımız arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Yani geçen sulamadan sonra dedi, bu ikinci sulamamız. Bugün 30 Haziran, onu da belirteyim. 30 Haziran 2022. Geçen sulamamızdan sonra bayağı bir şöyle görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde sürgün verdiler. Şey yap oğlum. Onu götür abine.
Hı hı.
Bir tane de ona dök Yavuz. Hemen şuna da geçelim. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi bunlarda geçen göstermiştim size, karagöz vardı arkadaşlar. Şöyle bir bulabilirsem tekrar göstereceğim. Evet bakın burada bir tane. Burada bir tane var. Yani bu kalmayacak arkadaşlar. Yani şeyde ağacımızın başında kalmayacak. Bunları alacağız. Ama tabii ağaçta görmemiz, gözükmesi mutlu edici, güzel, bizim için güzel bir olay. Zaten amacımız bir an önce meyve almak arkadaşlar. Ama şu da var ki bunlar bu yıl bıraktığımız takdirde bu karagözler ağacımızı durduracağı için bu yıl ve büyük bir ihtimalle önümüzdeki yılda bu karagözleri alacağız ki ağacımız büyüsün, güzel bir forma gelsin. Yani meyve vereceğini, o meyveyi büyüteceğini bize kanıtlasın. Ondan sonra karagözleri bırakacağız. Bir tane verdin mi oğlum buna?
Hı.
Bakın bu da yine aynı şekilde. İki tane aşımız. Bir tanesi bu. Bir tanesi de bu arkadaşlar. Yine geçen suladıktan sonra ki gelişimini görüyorsunuz. Zaten ben videonun sonunda bundan önceki sulamamızı da ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan da bakıp zaten yine bu ağaçlar üzerinde <clears throat> çekmiştik videomuzu. Oradan da kıyaslamayı siz de kendiniz isterseniz yapabilirsiniz. Yani suyun nasıl geliştirdiği konusunda bir fikir edinebilirsiniz ki benim gözlemlediğim, yani maşallah gördüğünüz gibi şu dalın boyu sürgünü bu yıl için 1 metreye geçmiş. Şöyle diğerleri de zaten keza aynı şekilde geliyor. Verdin mi babacığım?
Dediğim gibi bakın anında hemen toprakta suda çözülüyor arkadaşlar. Yani öyle ekstra bir suya katıp hani bizim ilaçlama yaptığımız gibi karıştırıp vermenize gerek yok. Direkt o ölçeğiyle, kendine has ölçeğiyle 10 miligram her ağaca vermeniz yeterli. Ver hele Yavuz'um. Humi Plus isimli bir kök düzenleyicisi arkadaşlar. Yani yanlış hatırlamıyorsam 130 liraya aldım. <clears throat> Geçen yıl şeyleri UCB'lerimizi dikerken de bundan vermiştim ben. <coughs> Pardon. Şimdi bu ağaçlarımıza bu yıl için ne yaptık arkadaşlar? Güvercin gübresi verdik 2021 yılının sonbaharında. Güvercin gibi gübresi verdik. 2022'nin de ilkbaharında arkadaşlar tavukla koyun gübresi karışık bir şekilde verdik. Zaten kökünde de şöyle göreceğiniz gibi kök gübresinde halen gübre kalıntılarımız var. Bu yıl için de bugün için de tekrardan ikinci sulamamızda humik asit verdik. Yani bize diyeceği pek bir şey kalmadı. Şu anda bütün her şey dört dörtlük bir şekilde ilerliyor. Vermemiz gereken bir tek zirai kimyasal gübrelerden vermedik. Onu da geçen yıl vermiştik. Bu yıl vermedik. Dediğim gibi şu, tamam kurtuldu mu? Bu yıl dediğim gibi belki de sonbaharda yine onu da veririz arkadaşlar. Yani dediğim gibi amacımız bir gün önce ağaçlarımızı meyveye yatırmak. Ki biliyorsunuz Antep fıstığında meyveye yatma süresi bayağı bir uzun arkadaşlar. Onu işte artık ne kadar 2 sene, 3 sene, 5 sene ne kadar öne alabilirsek bizim için o kadar iyi. Onun için yani bütün bu emeklerimiz, çabalarımız. Sizlere de bunları gösteriyoruz. Yani sonuçlarıyla beraber gösteriyoruz ki fayda aldığımızı siz de görün. Yapmak isterseniz siz de yapın, uygulayın diye. Zaten faydasını görmediğimiz hiçbir şeyi sizlere akabinde de görmediğimiz zaman zaten söylüyoruz arkadaşlar. Faydasını gördüğümüz şeyleri de belirtiyoruz ki yapın işinize yarar diye. Bunları sizlere elimizden geldiğince yansıtmaya çalışıyoruz. Evet, buradan sizlere görüntülerimiz bu kadar arkadaşlar. Bunu bitirip UCB'lere geçeceğiz. UCB'lere de aynı şekilde humik fulvik asit vermeye devam edeceğiz. Orada da aşıların gelişimine bakacağız arkadaşlar. Yani şu anda dediğim gibi, gerçi şu anda bir şey demeyelim UCB ile ilgili, onlar onu gidince içinde bahsederiz. Devam ediyoruz. Tut hele şunu. Hortumu tut. Evet. UCB'lere geldik, başladık arkadaşlar. Yardımcımız 1'de 2 oldu, 2'de 3 oldu. Bir tane de orada cücüğümüz var. <laughs> Geliyor.
Evet, humik asidi bunlara da veriyoruz arkadaşlar. Bunlar UCB1'lerimiz. Hemen şöyle şu yaptığımız aşıların durumuna bir bakalım. Size birkaç tane bir şey daha göstereceğim. Bakın bu aşımız arkadaşlar. Sanki şurada yani bir tane fire var gibi gördüm. O da daha tam yani şey olmamış, belli değil işin açıkçası. Bakın bu da aşımız. Kevser. Nasıl oluyor? Güzel oluyor mu? Bakın bu menengiç ağacımız arkadaşlar. Kıyaslama yaptığımız. Yani bu aşı yapalı bugün yaklaşık bir 17-18 gün oldu. Aşı yaptığımda bu kalınlıkta olsaydı bu ağacı aşılardım. Hemen şuradan bir tane daha göstereyim size. Şey ilacını kat oğlum. Bakın bu da yine aynı şekilde. <clears throat> Şunu çekelim. Aşı kalınlığına geldi. Bu da menengiç ağacımız. Yani 14 ayda UCB-1 geldi. 15 ayda da menengiç ağacı aşıya geldi arkadaşlar. Yani şu anda UCB'nin bize tek artısı aşıyı nasıl geliştireceği konusu var. Yani bunu da şu anda kalem olsa, kalemim yok. Kalem olsa hem bunu hem de şu ağacı, bundan önce gösterdiğim ağacı aşılarım. Bunlar da bir yılda aşılanmış olurlar. Dediğim gibi şu anda bize UCB1'in eğer olursa ki aşıyı güzel geliştirirse tek artısı o olacak. Bakın yine sürmeye devam ediyor. Ki bu sürgünleri arkadaşlar altta aşımız olduğu için, bakın aşımız olduğu için bunları artık bırakmayacağız. Ki aşımıza kuvvetini versin. Zaten şurada suyu kapat oğlum. Suyu kapat, traktörü yürüt. Dur bir saniye ben kapatayım. Tamam. Bırak hortumu. İn Mehmet Ali. Yani şurada kalacakları bir ay falan kaldı. Aşılarımız iki karış boyuna gelince bu dalların hiçbirisi kalmayacak arkadaşlar. Onun için şöyle şeyimizin, aşımızın kuvvetini almasın diye. İşte sıkıntılı olan dediğim aşı bu arkadaşlar. Halen canlılık var ama yani sanki de uyanmış gibi, yani böyle sanki bir milim falan sürmüş ama bakalım, gözlemleyeceğiz tabi. Yani tek şu anda sıkıntılı olan aşımız bu. Diğerlerinin hepsini kontrol ettim. Tutmuşlar. Tamam oğlum hop. Vallahi az az geriye gelir. Az gel istersen. Bırak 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 bırak. Bırak az daha bırak. Durdu mu? Tamam bırak da gel.
İn hortumu çek oğlum. Bakın yine buradan aşımız gelmiş, güzel bir şekilde geliyor. Yani fremiz yok diyebilirim arkadaşlar. Bir tek şu sıkıntılı, onun da yine açacağını düşünüyorum. Ben ki açacak büyük ihtimalle. Bakın yine aynı şekilde. Tamam tamam oğlum yeter. Tamam babacığım. Kevser. Gel baksana kızım, malın nasıl, iyi mi kötü mü?
Çok iyi.
<laughs> Burası Kevser'in arkadaşlar. Burada 4 dönüm. Bu öcebelerimiz, bir de videonun başında izlediğimiz diğer 1 yaşındaki siirt aşılarımız. Bunlar Kevser'in. İnşallah Allah ömür verirse Kevser'e verdim bunları. İşte 4 dönüm orada, 4 dönüm 50 metre orası, 4 dönüm de burası. Toplamda bir 8 dönüm. Yeter mi Kevser 8 dönüm?
Yeter.
Yeter. <laughs> Şimdi yeter, yarın uyanırsa <laughs> Mehmet Ali'nin işi kötü değil mi oğlum?
Ne?
Bakın bu da arkadaşlar, bu da menengiç. Bu yıl gelmedi ama önümüzdeki yıl bu da gelecek aşıya ki şöyle bir durum var. Hani iki ağacımız melengiç aşıya geldi ama UCB'lerden de aşıya gelmeyip aşılayamadığımız ağaçlar var.
Benim elim ıslandı.
İlacını verdin mi oğlum?
Verdim baba.
Tamam. Bakın bu mesela UCB yine aşıya gelmeyen bir ağacımız. Geçen yıldan.
Biraz.
Şunu da göstereyim, hemen videoyu kapatalım arkadaşlar. Artık bundan sonra bu ikinci sulamamız. 5 ya da 6. suda yine video çekeriz. Orada da daha değişik bir sonuçlarını görürsünüz. Bunların tahminim 2 karış falan olmuş hallerini görürsünüz aşılarımızın.
Aç şunu.
<coughs>
Ortaya. Şurayı kapat.
İlacını şey yap oğlum. Erkenden dök ki karışsın iyice, erisin, çözülsün suda. Evet, bu da bakın. Çok güzel bir şekilde anacın, tabi anaç kalın, anacın da rolü var bunun böyle büyük olmasında. Aşılarımız geliyor ki seneye de inşallah bunlar da kara gözleri görürüz diye tahmin ediyorum. Evet. Bu videomuzdan da size aktaracaklarımız bu kadar dostlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Merak ettiğiniz konular varsa yorumlar yoluyla belirtebilirsiniz. Şuradan taşıyor bak oğlum, dikkat et.
Kaldır kaldır. Kaldır.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Farklı bir videoda görüşmek üzere. <laughs> Kendini yaşat. <laughs> Hoşça kalın.